İşte oradalar, işaret veriyorlar. Teğmenim, göreviniz aylardan beri Yunanlıların yığınak yaptıkları Rum cephaneliklerini basarak silah ve cephane temin etmek, ada Türklerini teşkilatlandırarak abluka altındaki Türk köylülerini kurtarmaktır.
Emredersiniz komutanım.
Talihiniz açık olsun teğmenim.
Sağ olun komutanım. Her şey hazır mı çocuklar? Hazır komutanım. Botu indirin.
Allah vere de gavurların devriye botu şıp diye üstlerine gelmese.
Merak etme baba, bu saatte kıçlarını bile kaldıramaz onlar.
Silahları çıkarın. Hasan, sen ötekileri getir.
Emredersiniz komutanım.
Şükür Allah'a kazasız belasız karaya çıkabildiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz aslan evladım benim.
Cephanelik bu burunun arkasında. Bize yolu gösterecek adam hazır mı?
Hazırım komutanım.
Bu çocuk mu gösterecek?
Böyle çelimsiz durduğuna bakmayın siz. Kızımdır diye söylemiyorum. Değme erkeğe taş çıkartır alimallah.
Başa gelen çekilir. Adam seçecek durumda olmadığımıza göre. Hadi, düş bakalım önümüze. Kaybedecek vaktimiz yok.
Merkepleri getirip yolun ağzında işaretinizi bekleyeceğim.
İşte orası.
Sakın bir yere kıpırdama.
Ben de sizden gelmek istiyorum komutanım.
Olmaz, bu kadın işi değil.
Hadi çocuklar çabuk olun! Ay Allah kahretsin! Makinalıyı ele geçirdiler!
Düşman makinalı tüfek nişancısı imha edildi komutanım!
Hadi çocuklar, Fahmettin!
Buyur komutanım.
Tahrik kalıplarını hazırla. İsmail sen de tekerleği tamir et.
Emredersin komutanım. Emredersin komutanım.
Enis, Şükrü!
Buyurun komutanım.
Buyur komutanım.
Kaldırın arkadaşlarınızı.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Başın sağ olsun komutanım.
Eksik olma. Sen de bu arslanlar gibi savaştın bugün.
Tahrip hazır komutanım.
Tahrip tam siper! Araç bin gidiyoruz.
Köyde bu silahları dağıttıktan sonra Rumlar sıkıysa gelsinler bakalım. Fatma! Kızım neredesin? Çabuk ol!
Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ ol komutanım, sağ ol. Bizim için yaptıklarınızı hiç unutmayacağız.
Bu bizim vazifemiz.
Eyvallah oğul. Yarın sabah güneş doğarken kararlaştırdığımız yerde buluşuruz.
Oldu.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Yolun açık olsun Zeynep bacı.
Hoşça kal komutanım.
Güle güle Zeynep. Hadi çocuklar, teçhizatı toplayın. Tahrip kalıplarını hazırlayın.
Hadi! Tahripler hazır komutanım!
Bırakın dedim size! Bırakın yavrularımı, kahrolsun pis papaz! Ah! Allah'ınızdan bulun ahlaksızlar, köpekler!
Dur! Çekilin bakayım şöyle. Ne var bu sepetin içinde? Götürün!
Yürüyün be, yürüyün! Yürüyün köpekler, hepinizi aç bırakırım! Geçin oraya!
Silahları yakaladık komutanım!
Nereden buldunuz bunları? Konuş be adam, kim verdi bu silahları size? Cephaneliği basan Türklerin saklandıkları yeri söyle çabuk!
Söyle çabuk, o korkakların saklandıkları yeri söyle, çabuk!
Kimseden korkmaz onlar! Saklandıkları falan da yok! Sadece o pis canınızı almak için zamanın gelmesini bekliyorlar.
Bırakın kızımı!
Yakalayın!
Bırakın kızımı kafirler!
Askerler! Yakalayın şunları!
Geberteceğim sizi! Geberteceğim sizi! Göreceksin! Göreceksin!
Ben sizi konuşturmasını bilirim. Götürün! Sallamayın!